Aa, aa, ya şaka yapıyorsun. Ana, sana benziyor. Yeter, daha bir şey eklemeyelim lütfen.
O, sen bir tane daha içmeyi fazla yap.
Şşş, ne biçim konuşuyorsun lan? Sonra kabadayı gibi geri geldim.
Peki sen
Del peso, ojito mío, está en la calma,
Bir daha gidiyorsun.
la lluvia que caerá, la voz, la lluvia que caerá, dice el seso y me desciende el peso.
Zor tutuyorum kendimi sana karşı. Koş, koş. Günaydın kardeşim.
Egzersiz başladı.
Hadi kızım. Koş. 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 Koş koş. Fırla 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 fırla. Atla. Aferin benim kızıma.
Egzersiz sona erdi. Arkadaşlar günaydın. Kardiyomuz bitti. Bu bal çocuk, bu bal çocuk. Bal çocuk. Nasıl da mutlu bak. Nasıl da mutlu. Fıstık, eve gidelim mi? Kahvaltı yapalım. Evet. Şu an toplamda beş nokta kırk beş kilometre yol yaptık. bir saat üç dakika sürdü. iki yüz doksan beş kalori yaktığımı söylüyor ama tabii ki bu biraz daha fazladır benim kilomda biri için.
Ah, hoş geldin.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
Ay şöyle
Ne yapıyorsun ya? Daha da düşecek kardeşim. Şu an için e, biraz daha düşecek. Hatta sen doksanın altına kadar ineceksin. Abi yeşil çayı şu an için kesme. Yaklaşık bir hafta kala kesersin tam. Bir hafta kala yeşil çayı da bırakabilirsin ama kayısı çayı, pasiflora ya da gece uykuyla ilgili sorunumuz varsa sakinleştirici bitkisel papatya çayı içebiliriz. Çok normal abi. Protein almıyorsun. Beslenme şu an çok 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 diplerde gidiyor. Karaciğer değerlerini düzeltmek için. E, haliyle antrenmanları da saldın. Normal bir durum bu.
çok büyük bir o kaç bak kaç örümcek var? bir, iki, üç, dört, beş tane falan örümcek yakalamış getirmiş. Bu da pamukçuk gibi şeyin içinde olan da
Koza ne o?
arı olacak bak.
Aa. Aa.
Hmm, çok üzgünüm bebek arı.
Yavruymuş.
Evet, bebek arı. Gördün mü?
Gördüm.
Olmamış daha.
Bu nereden çıktı?
Perdenin arasına.
Arı bunu oraya götürdü. Önce kozayı yaptı. Sonra içine örümcekleri götürdü.
Yumurtayı koyuyor. Kozayı kapatırken içine ölü örümcekler koyuyor ki bu yavrusu büyüyüp bunun içinden çıkınca, olgunlaşınca bunları yiyerek beslensin. Sonra kovanından çıksın diye.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Bir bebek arı.
Çok şaşırtıcı bir şey değil mi ya? Arı bunu nasıl yapıyor orada ya? Ana, bu arı mı şimdi? Oğlum tırtıla benziyor.
Evet. Ee, daha arıya yumurtasını koyup etrafına topraktan böyle tüp gibi bir şey yapıyor böyle. İçine de ölü örümcekler koyuyor ki arı.
Şu beyaz şey arı mı olacak?
Beyaz arı şu folyo gibi şeyden çıkınca bunları yiyip beslenip ölü örümcek.
Bunların hepsi örümcek. Ama bir şey diyeceğim. Bence o tırtıla benziyor. Yani sana benziyor. Tırtıl. Tırtıl.
Gidiyorum ben.
Hadi git.
Ve iki geri ve üç attım, bastım, etek. Döndüm, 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 döndüm ve
Tamam.
Kalktım.
şimdi o hareketi yapmıştı.
Onunla çıkıyorum.
Evet ve
Bir, iki.
eş şimdi damat bey.
Ha eşisi.
Selamlamanı bitirdin. Bitti kardeşim.
Selamdan sonra eşme vardı. Tamam dur.
Eşme var.
Geldim, ağırlık değiştirdim. Eşmeye geçtim. Finale gidiyorum.
Üç.
Aynen, artık final.
Dön, dön, dön.
Geldim. Finaldeyim.
Geldim.
Geldik. Sonra tekrardan
Bir,
Final artık birbirinize.
bir,
Birbirinize tek yürüdüğünüz yer burası.
iki, üç.
iki,
Attım, dört, attım, beş, attım, bir, iki, üç, yaptım.
hop, tık, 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 tık. Döndü, döndü. Ben seninkini daha kolay yapıyormuşum ya. <laughs> Senin rolün kolay.
Çok güzel olur.
Aldım Gülşah'ı.
Evet. Her konumda.
Gel bakalım.
Evet.
Bıraktım seni.
Tamam. Biraz
Şöyle bir bakkalcı yürüyüşü yapayım.
aynen. Bakkal.
Geldim. Rejicim.
Ve
Evet.
dönerken yol alacak gelin hanım. Döndü.
Güzel.
Süpersin. Eş. Yürü. Birinci aktifim bitti. Tım nokta. Döndüm, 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 döndüm ve
Ben erken yaptım ya.
kaldır kolları. Süper.
İki geri ve üç attım.
Attım. Geline selam. Misafire selam. Geline selam. Misafire selam ve adımımı açtım. Geline doğru döndüm. Çök.
Ben gene sana bakmıyorum.
İnşallah gelir. Oldu. Sadece
İstersen burada sarılıp bir turda döndürebilirsin ama öyle bir şey istememiştim. Ben isterdim öyle bir şey.
Yeter, daha bir şey eklemeyelim lütfen.
Ondan sonra şey atıp, parende atıp.
sadece eşmeden sonra erken gitti değil mi?
Efendim?
Eşmeden sonra erken gitti.
Sen bir tane daha fazladan eşme yaptın.
O ben ben mi geç?
Mustafa full çıkarttı, evet.
Aa, ben mi yanlış yaptım?
Şaşırtıcı. Sen bir tane daha eşmeyi fazla yaptın.
Şşş, ne biçim konuşuyorsun lan, şaşırtıcı falan.
<laughs> Sen bir eşmeyi fazla yaptın.
Ben mi fazla yaptım?
Evet evet.
Ben neyse sanki
Kamera, kamera kaydı var.
Evet var.
bir iki üç diye kendim sen erken
Kamera kaydı var.
Artık yalan da konuşamayacak.
mi bir tutmadık birbirimizi. Biz
Gel buraya, zeybek oynayacağız dedim. Seni yerine bıraktım. Sonra kabadayı gibi geri geldim. Hiç yapamam öyle şeyleri.
yaptın yaptın biraz esnedin mi oldu?
Döndü, döndü, döndü.
Konuştuk adımı taşıdı.
Peki sen slow mo <laughs> sahnedeydi ve sahneden çıktı ondan sonra. <laughs>
Oldu mu?
Bravo! <laughs>
Bravo.
İyi miydi?
Çok iyiydi.
De mis huesos, que han caído los esquemas de mi vida. Ahora que todo era perfecto.
Gelinlikle daha yavaş yaptığımızı gördün.
Y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha convertido en río.
Tamam. Şimdi
Poco a poco y lo hago poco a poco, no sea que aún se me calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma, el tiempo todo calma.
kalalım. Bir daha gidiyoruz.
La lluvia que caerá sobre Cuerpo y mojará la flor que volverá a pensar en ti, con la voz suave del mar, volverá a
Hmm. Ne oldu?
Hiç.
respirar.
Ben ne gülüyorum bunu yaparken?
Bilmiyorum.
Sen çok tatlı.
Hazır ol.
La lluvia que caerá sobre tu cuerpo y mojará la flor que crece en mí, flor que crece en mí, y volverá a reír, y cada día gritar y volverá.
Dönüyorsun. El değiştirdik.
Dices eso y me desciende el peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha volverá a respirar.
Şimdi gidiyorsun.
La lluvia que caerá sobre este cuerpo.
Tık karşıya bakın, gülümseyin ondan sonra. Olay burada biter.
Beni. Arkadaşlar, evet, dans provamızı bitirdik. Heyecanlıyız. Hata işte yapmamak için, daha güzel olması için prova yapıyoruz sürekli. Birazcık daha ilerlediğimizi düşünüyorum dans konusunda. Gene de çok iyi olduğumu, çok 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 iyi olduğumu asla düşünmüyorum. Ve bana yakışmadığını düşünüyorum Zeybe'in. Yapamadığımı düşünüyorum. Şimdilik öyle, provayı burada bitirdik. Buradan bir yemek yiyeceğiz. Sonra da antrenmana geçeceğim. Burası gerçekten mekan olarak çok güzel bir yer. Gel aşkım gel. Beraber evleniyoruz. <laughs> Oh, çok ıslandım.
Buz gibisin.
Evet, üstümü değiştirmem lazım. Çok terledim. Ee, güzel provaydı. En azından yerinde yapmak önemli çünkü oradaki dairenin içinde kalmamız ve salonda yaptığımız, o stüdyoda yaptığımız pratiği burada da yapmamız gerekiyordu.
Bence de.
Bir kere daha geleceğiz Cuma günü. Şimdilik öyle. Böyle tatlı bir telaşımız var. Umarım beğenmişsinizdir. Düğünde görüşürüz diyelim.
Hadi.
Evet. Antrenman hızlı başladı. Güzel devam ediyor arkadaşlar. Omuz yapıyorum.
Düşünemiyorum. Silahlar öldürücü. Ama sen hiç koruyamazsın. Bak yardım etmek istiyorsan eşyalarını topla. Ve bebeğini mağaralara taşı. Ona gerekeni yap.
Birilerini suçlayarak vakit mi harcayalım? Suçlayacak bir sürü insan var. Bizden önce yola çıktı. Şimdi gidersek onu yakalayabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Çünkü nereye gittiğini biliyorum.
Yazdığı mesajlar.
Öyle. Evet. Mesela Trey çocuğunu ne kadar özlediğini bilmiyordum. Senin koynunda yatıyor. Neyse ne. Yol uzun biliyorum. Bir meşgale bulmamız lazım. Ne var? Bilmem kimin nesi. Büyük annesine...
Günden beri zor tutuyorum kendimi Karşı beni anlamadım,
Beni asla toparlamadım. Ufak. Kızım. Ne yapıyormuş benim kızım? Hadi bakalım.
Alsaydın yüreğini aşkınla. Kendimi sana karşı.
Ya. Ne yaptık? bir, iki, üç, dört kol, beş omuz yaptık. Güzel geçti. Yaklaşık iki saati geçti antrenman. Bir öğün yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Son hareketin son setindeyim. Şu an enerjim düştü. Şekerim düştü, enerjim düştü. Çok güzel terledim. Bugün bir de bir saat kardiyomuz vardı. Hepsi ayarında güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir antrenman oldu. Şimdi öğünümü yapacağım ve gün bitecek, dinlenmeye geçeceğim. Söyleyeceklerim bitmedi ama seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda hediye vermeyelim ama diğer videolarda vereceğimi söylüyorum. O yüzden beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmenizi öneririm. Çekilişi açıkladığım zaman haberiniz olması için aynı zamanda da yaptığınız yorumları da takip etmelisiniz. Çünkü kanala abone olmalısınız ki kazandığınızı görebilirsiniz. O yüzden hem sosyal medya hesaplarımı hem de YouTube kanalımı takip ediyor olmanız gerekiyor. Bu bilgiyi de buradan vermiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.